Herkese merhaba. Bugün yine birbirinden farklı tarifler var. Bakalım neler pişiriyoruz. Bugün bir kabak dolması yapacağım ama terbiyeli bir sosu olacak. Böyle hafif ekşi ekşi sosuyla beraber yiyebileceğiniz mis gibi bir kış yemeği bence. Bir de güzel kek hazırlayacağız. Bu kez kekin içine muz katacağız. Muzlu ve kakaolu bir muffin yapacağım sizler için ama bu muzların özellikle çok olgunlaşmış olması, yani yumuşacık olması gerekiyor. Mümkünse yerli muz kullanın. Aldığınız muz çok hamsa ve daha yeşilse, taze bir muzsa da bir kese kağıdının içine muzlarla beraber tek bir tane domates bırakıp kapatabilirsiniz. 2 gün içerisinde zaten bu hale gelecek ve yumuşacık olacaklar. Ama çok acil yapmak zorundasınız. Hemen sizin olgunlaşmış bir muza ihtiyacınız varsa fırın veya mikrodalgaya kabuğuyla beraber atarak birkaç saniye içinde yumuşacık muzları elde edebilirsiniz. Bu püf noktalarını verdikten sonra artık kekin yapımına başlamak istiyorum. Şöyle bir cam kabın içinde hemen karıştırmaya başlayalım. Muffin değil, normal kek kalıbında bütün olarak da yapabilirsiniz. Yine içinde muz olduğu için yumuşak bir kek oluyor. O yüzden ben muffin kaplarında yapacağım. Çok da fazla pişirmeyeceğiz. Çünkü ne kadar çok pişirirseniz kekiniz o kadar yumuşamaya başlıyor. Hafif nemli nemli bir kek olsun isterseniz benim gibi muffin çok daha hızlı piştiği için 10-15 dakikada pişirebileceğiniz bir kek tarifi vermiş olacağım sizlere. Şimdi 3 yumurtayı kırıyorum. Muz kullandığınız kek tariflerinde şeker ve unu daha az kullanmış oluyorsunuz. Çünkü muz hem kıvam hem de tatlılık katmış oluyor kekinize. O yüzden ben genelde muz ya da cennet hurması gibi taze meyveler kullanarak hem şeker oranını hem de un oranını azaltabiliyorum keklerde. Siz de bu tarz denemeler yaparak evinizde farklı kekler hazırlayabilirsiniz. Şimdi şeker ve yumurtayı yine çırparak başlıyorum. Bu aşamada olgunlaşmış muzları hemen içine ilave edip onları da püre haline getireceğim.
Muzun dış kabuğu kahverengi olup yumuşamaya başladığı zaman aslında en lezzetli olduğu zaman, ama evde böyle bir görüntüde şahsen benim oğlum anne bu muz bozuldu deyip yemiyor ve biz onu hemen tatlıya çeviriyoruz. Aslında çok daha lezzetli ve kıymetli bir dönemi ama eminim sizin çocuklarınız da onu bozulmuş şekilde algılayarak yemiyordur. O yüzden mutlaka bu tarz tarifler, yazın özellikle bu tarz dondurmalar hazırlıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle hemen 3 parçayı da koyup mikserle beraber ezmeye başlayacağım yavaş yavaş. Muz püre haline geldi. Sıvı yağını da ekleyelim. Sütü de ilave ediyorum. Artık mikseri bir kenara alacağım. Şimdi katıları bir spatula yardımıyla katarak bu karışımın içine yedirmeye başlıyorum. Bu tarifte pirinç unu da var. Pirinç unu kullandığımız bir kek tarifi. Hemen pirinç unu ve normal buğday unu ekledim. Kakaosunu da kattıktan sonra geriye sadece vanilya ve kabartma tozu kalıyor. Şimdi yavaş yavaş bu karışıma yedireceğim. Muz ve kakao aynı anda bir kekin içinde olunca tamamen çikolatalı bir kek yiyormuş gibi hissediyorsunuz. İkisi bir arada çikolataya dönüşmüş kadar lezzetli olacaklar kekin içinde. Dilerseniz üzerlerine şöyle bitter çikolata parçaları da tüm muffin kaplarının üzerindeyken dökebilirsiniz. Bu kadar karışması sanıyorum yeterli. Şimdi şöyle bir ölçü kabının içine alırsam çok daha rahat muffin kaplarına doldurabiliyorum.
Şimdi şöyle kalıbın içine yağlı kağıtlar var muffinler için hazırlanmış. Öyle bir kağıt koyabilirsiniz ya da eğer küçük yağlı kağıtlarınız yoksa böyle biraz tereyağı kalıpların içine sürmeniz de yeterli oluyor. Bizim muffin kaplarımız oldukça büyük. Siz 10-12 taneye kadar çok rahat bu ölçüyle çıkartabilirsiniz. Şimdi 180 derece fırınımız önceden ısındı. Her kekte ortalama aynı ölçüyü kullanıyoruz. 180 derecede fırınınız ısındığı zaman mutlaka ama mutlaka sıcak fırına koyarsanız kekiniz hızla kabarmaya ve pişmeye başlayacaktır. Çok uzun pişirmeyeceğiz. Kakaolu olduğu için kahverengiliğinden dolayı pişme oranını çok iyi anlayamayabilirsiniz. Arada kürdan batırarak çiğ kalmasın ama nemli bırakılsın istiyorum. Şimdi hemen keki fırına gönderiyorum ve dönüp dolmaların hazırlığına başlıyorum. Şimdi terbiyeli kabak dolması hazırlayacağız. Dolma normal suyla pişecek ama dolmanın pişmesine son 5 dakika falan kala artık iyice piştiğinden emin olduktan sonra yavaş yavaş dolmanın suyundan ilave ederek bir terbiye hazırlayacağız ve en son dolmanın üzerine gezdireceğiz. Şimdi dolmanın iç harcını hazırlayalım. Salça kullanmayacağım hiç çünkü beyaz bir sosu olacak. Beyaz sulu bir dolma olacağı için sadece bulgur ve kıymayla beraber hazırlayacağım. Tabii ki soğan da içine doğrayacağım küçük küçük ve baharatlarla birlikte. Kuru nanesini de koyuyorum. Bol kuru nane çok yakışıyor. Biraz da pul biber atacağım. Hiçbir kırmızılık yok ama hafif de bir acılık olsun istiyorum. Şimdi bir tane soğanı çok küçük küçük doğrayalım. Rendeleyebilirsiniz. Ama doğrayınca daha lezzetli oluyor. Ben pilavlık bulgurla yaptım. İnce bulgur çok içinde küçücük kalıyor ve yok oluyor. Birazcık dişe bulgur gelsin istiyorum. Hemen bir tane soğanı da harcın içine dahil ediyorum. Naneyi kuru olarak kullandım. Taze nane de kullanabilirsiniz. Ben içine bol maydanoz kıyacağım. Dereotunu üzerine ayırmak istiyorum. Terbiyeli bir sostan çıktıktan sonra dereotuyla süsleyelim. Şöyle maydanozu içine kıyacağım.
Dolmalardaki kıymayı her zaman dana döşten çektiriyorum. Özellikle tek çekim kıyma kullanıyorum. Eğer kıymanızı iki kere çektirirseniz köftelik bir kıyma hazırlatmış olursunuz. Yani macun gibi olur. Çok hafif piştiği zaman taneli taneli kalsın istiyorsanız kıymanızı her zaman tek çektirin. Özellikle bu tür sarma ve dolmalarda tek çekilmiş ve dana döşten şöyle hafif yağlı bir kıyma çok daha lezzet verir yemeğinize. Çoğu sarmanın altını zaten kasabınızdan mutlaka pirzola kemikleri, kaburga kemikleri gibi kasabın ayıklayıp kullanmadığı kemikleri isteyebilirsiniz. Onlar tencerenin altına yerleştiği zaman dolma ve sarmalarınızda çok da güzel lezzet katar. Şimdi bu harcı iyice yoğuralım. Ne kadar yağlı kıyma kullansanız da iç harcın biraz yumuşak olması gerekiyor. Pirinç olsa pirinci yine biraz suyla ıslatıyoruz ve suyuyla beraber koyuyoruz ama bulgurda çok daha kuru kalabiliyor. İşte o yüzden mutlaka şöyle zeytinyağı ekleyin. Hem yoğurmanızı kolaylaştırır hem de içini daha istediğiniz kıvamda hazırlamış olursunuz. Tuzunu da ilave ediyorum. Eğer bulgur kullanmıyorsanız yine aynı şekilde pirinçle de bu dolmayı hazırlayabilirsiniz. İç harcımız hazır. Ben şimdi hemen kabakları da hazırlayıp doldurmaya başlayacağım. Böyle tepe kısımlarını aldıktan sonra soyuyorum. Çok uzun bir kabak oyacağınız varsa bütün halde de bırakabilirsiniz. Ben ortadan ikiye bölerek klasik anne usulü dolma şekli vereceğim. Benim için 6 porsiyon yetebilir. Diğerini de hemen soymak istemiyorum. Şöyle bunların içini bir oyalım. Hemen sonuncu kabağı da oyduktan sonra artık doldurmaya başlayacağım.
Şöyle tencerenin kapağını açalım ve yanımıza alalım. Doldurduğum tüm kabakları tencerenin içine koyacağım. İç harcımız yetecek sanıyorum. Diğer kabağı da kullanabileceğiz. Dolma harçları her zaman oldukça bereketli oluyor. Hepimizin evinde yapıyoruzdur. Bazen aldığımız biber veya kabak yetmiyor. Evde varsa domates, patates, kapya biber hemen dolmanın içine ilave edebiliyoruz. Çok da lezzetli oluyor. Sonradan dahil ettiğimiz ana yemeğin önüne geçmiş oluyor. Biz de ne zaman biber dolmasının içi kalsa annem hemen kapya biber doldurur. İnanın herkes o kapya biber tek olduğu için onunla yarışmaya başlar. O yüzden bu tarz dolma yaparken sonradan dahil edilen her şeyi çok seviyorum. Şimdi ben bu son kabağı da dahil edip hemen pişmesi için ocağa koyacağım. Sade bir su yapacağız. Salçalı su yapmayacağız. Biraz su, biraz tuz, biraz da zeytinyağı ile beraber pişireceğiz. Ama işte sonra o suyu farklı bir şekilde lezzetlendiriyor olacağız. Hemen son kabağı da dahil edip pişmesi için ocağa koyacağım. Bugün bir de güzel tarhana çorbamız var. Bu kez tarhana çorbasını sebzeyle yapacağız. Sebzeli bir tarhana çorbası. Tarhana zaten oldukça besleyici ama içine katacağımız sebzelerle çok daha lezzetli olacak. Hemen son kabağı da doldurup kalan bu kabak içlerini kesinlikle atmıyoruz. Ben onların içine hemen başka sebzeler de dahil edip çok lezzetli mücverler hazırlayabiliyorum. Eminim sizler de öyle yapıyorsunuzdur. Şimdi biraz zeytinyağı, çok az tuz, zaten içinde tuz var. Ocağın altını yakıyorum. Kabakların yarısına gelecek kadar su koydum. Birlikte suyla beraber fokur fokur kaynayarak pişecekler. Piştikten sonra işte o suyundan alıp güzel bir terbiye hazırlayacağız. Ben hemen ortalığı toparlayayım. Artık tarhana çorbasına geçelim. Ben muffinleri fırından çıkarttım bile. Ortaları yarılmış ve içinden şöyle ılık ılık sufle gibi yumuşacık kek parçaları çıkmış bile. Çok lezzetli bir kek. Islak kek yapmışsınız kadar lezzetli oluyor. Hiç böyle tekrar içine ekstradan çikolata atmanıza da gerek yok. Bahsettiğim gibi muz ve kakao birleştiği zaman ısırdığınızda içinden ılık ılık çikolata akıyormuş gibi hissedeceksiniz. Mutlaka deneyin. Ben artık tarhana çorbasını yapmaya başlamak istiyorum. Tarhanaları ıslattım. Tarhanayı ıslatırken mutlaka oda ısısındaki bir suyla ıslatmanız gerekiyor ya da soğuk bir suyla. Sıcak su döktüğünüz zaman hemen topaklanma ve pişmeye başlıyor.
Bunun olmasını kesinlikle istemiyoruz. Mutlaka oda ısısındaki bir suyla beraber tarhananızı ıslatabilirsiniz. Şimdi tarhananın içinde zaten domatesi var. Evet, tatlı bir rengi oluyor. Hafif de kırmızı oluyor ama ben biraz daha salça ve sarımsak ilave edilmiş tarhanayı çok daha fazla seviyorum. O yüzden yine tereyağında birazcık salça kavurmakla başlayacağım. Dilediğiniz sebzeyle yapabilirsiniz. Ben madem az brokoli tüketiyoruz, biraz brokoliyi bunun içinde kullanalım istedim. Pazı ve brokoli katacağım bugünkü çorbaya. Pazı her çorbaya bence çok yakışıyor. Tarhanaya neden yakışmasın? Tarhanayı da bugün pazılı ve brokolili yapacağız. Hemen salçayı da ilave ettim. Şimdi bir diş sarımsak. Onu da çok küçük küçük doğrayalım. Rendeleyebilirsiniz. Tarhanaya bir yakışan şey de nane. Her zaman kuru nane kavururdum. Ama bu kez taze naneyi üstüne bırakacağım. Salçayla beraber kavrulması için sarımsağı da hemen gönderdim. Domates salçası kullanıyorum. Biber salçası çok yoğunlaştırıyor ve tadını ağırlaştırıyor tarhananın. Zaten tarhananın içinde de biber var. O yüzden domates salçası daha da lezzetlendiriyor. Salça ve sarımsak birlikte kavruluyor. O çiğ kokusu gitsin. Hemen artık tarhana ilave edeceğim. Tarhanayı da şöyle bir kere daha karıştıralım. Her tarhananın rengi de farklı çıkıyor biliyorsunuz. Herkesin mayalama yöntemi farklı. Mayalarken içine kattığınız tüm sebzeler tarhananızın rengini ve lezzetini belirliyor. Kimisi daha beyaz, kimisi daha kırmızı çıkabiliyor. O yüzden ilk kez kullanacağınız bir tarhanaysa böyle farklı sebze ve çeşnilerle lezzetlendirebilirsiniz. Brokolileri daha sonra atacağım ki tarhana mutlaka topaklanma yapıyor. Bir blenderdan geçecek nasıl olsa brokoliler dağılmasın istiyorum. Şöyle küçük küçük parça parça atacağım içine. Artık tarhanasını ilave edebiliriz. Suyunu ilave ettim. Birazcık yoğunlaşmaya başlasın. Hemen topak kalmaması için blenderla geçeceğim üstünden. Orada brokoli ve pazıyı hazırlayabiliriz. Şimdi brokolilerin şu kök kısımlarını alacağım. Küçük küpler halinde şöyle içine parça parça atarsanız çok da lezzetli oluyor. Geç atacağım. Çok fazla pişmesini istemiyorum. O zaman tamamen dağılıyorlar ve sadece tepe kısımlarını görebiliyorsunuz.
Şöyle çocukların sevdiği şekilde onları küçük küçük ağaçmış gibi atarsanız görünümü de çok güzel oluyor. Şu parçayı da ayıklasak yeterli olacak sanıyorum. Brokoli yıkamak biraz zor. Üzerinde kendi kapladığı bir maddesi var ve o yüzden içine çok fazla su geçmiyor. Siz mutlaka brokolileri sirkeli bir suyun içinde bekletin. İçindeki aralarına kaçmış olan toz ve toprak parçaları çıkıyor o zaman. Bu şekilde hazırlamış olmam yeterli. Şimdi çorba biraz yoğunlaşmaya başladı. Hemen blenderdan geçirelim. Altını ocağın bir dakika kapatıyorum. Şimdi artık brokolileri içine dahil edebilirim. Tekrar ocağın altını yakıyorum. Pazıdan çok daha geç piştiği için brokolileri bu aşamada atın ki zaten anca birlikte yumuşarlar. Ne kadar salça ve sarımsak koymuş olsak da görüyorsunuz rengi biraz açık bir tarhanaydı. O yüzden özellikle biraz fazla salça ilave ettim. Ama kremalı kadar lezzetli ve güzel olacak. Şimdi içine dahil edeceğimiz pazıları da ayıklayalım. Nane yapraklarını servis ederken üzerine taze taze koyacağım. O yüzden çorbanın içine katmıyorum. Pazıların ortalarındaki şu damarlı kısımlarını ayırıyorum. Bu ayırdığınız kısımları haşlayıp sarımsak ve zeytinyağıyla bir zeytinyağlı gibi tüketebilirsiniz. Turşusunu kurabilirsiniz. Daha önce dal turşusu hiç yediniz mi bilmiyorum ama burada programda Sivas'ın o meşhur dal turşusuyla çok güzel bir turşu kavurması yapmıştık. Çok ince doğramayacağım. Biraz iri iri kalsın istiyorum. Sadece ortadan bir kez daha böleceğim ki uzamasınlar. En son pazıları da dahil edip altını kapatacağız. Hemen yoğunlaşıyor. Tarhana çok çabuk hızlı pişen bir çorba. Suyunu koyduktan sonra hızla yoğunlaştığını göreceksiniz. Birazcık brokoliler yumuşasın diye bekliyorum. Bu arada dolmamız da pişmeye devam ediyor.
Ben orada artık dolmanın terbiyesini hazırlamaya başlayabilirim. Bunun için yoğurt kullanacağım. Süzme yoğurt değil, bu kez normal yoğurtla yapıyorum. Süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Yoğurdun suyundan çok fazla almayacağım. O biraz kesilme riskini arttıran bir unsur. Bir yemek kaşığı kadar un yeterli. Bir tane de yumurta ama sarısını kullanacağım sadece. Şöyle akıyla sarısını ayırıyorum. Terbiye yaparken akını kullanırsanız akı hemen hızlıca pişmeye başlıyor ve yemeğinizin üzerinde beyaz beyaz pişmiş yumurta parçaları görebiliyorsunuz. Onun olmasını istemeyeceğimiz için de sadece sarısıyla yoğurt ve unu karıştırarak bir terbiye hazırlıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir püf noktası daha var. Şimdi dolmayı pişirdikten sonra suyundan alıp bu terbiyeden dökeceğiz ama dolma demlenirken kapağını tekrar kapatmamanız gerekecek. İçinde yoğurtlu bir terbiye var. İçindeki yoğurtlu terbiye ile beraber hemen tarhana çorbasını kapatıyorum. Yoğurtlu terbiye ile beraber kapağını kapatırsanız yoğurdunuz tamamen kesilmiş olur. Çünkü pişmeye devam ediyor oluyor. O yüzden kapağı açık bir şekilde dinlendirin ve sofraya getirmeden önce hemen terbiyesini yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi kepçe yardımıyla suyundan alacağım. Şu dolmanın altını kısıyorum artık. Şöyle tutacak yardımıyla birazcık suyundan alabilmem gerekiyor. Tencereyi yan yatırıp içindeki sudan alıyorum. Kendi suyuyla beraber aslında buradaki yoğurtlu karışımı da ısıtmış oluyoruz ki kesilmesin. Hem de bir sos olarak dökebilmek çok daha kolay olacak. O yüzden sos haline getirmek için yine biraz daha su alacağım. Evet, sosumuz artık hazır ve dökmeye başlıyorum.
Kesinlikle kapağını kapatmıyorum. Altı kısık bir şekilde birlikte bir 5-10 dakika daha pişsinler. Yumurta kattık çünkü içine. Buharıyla beraber o yumurtalı sosla pişsin. Sonra üzerine bol dereotuyla servis ediyor olacağım. Her şey hazır. Artık sunuma geçebiliriz. Dolmayı tabağa aldım. Şöyle üzerine biraz karabiber çekmiştim. Birkaç parça da dereotuyla kabak dolmasının olmazsa olmaz eşlikçisi tabii ki dereotudur. Hemen dereotunu da koyduk. Çorbanın üzerine bu kez kuru nane değil taze naneyi taze taze bırakacağımdan söz etmiştim. Şöyle yaprak yaprak ayırdığım taze naneleri hemen üzerine bırakıyorum. Belki bir iki parça kızarmış ekmekle beraber, özellikle tereyağlı ekmekle beraber çok daha lezzetlendirebilirsiniz. Bugünkü sofralarımızda çok kolay, çok pratik, hepinizin evinde yapabileceği tariflerle hazırladık. Bu keki mutlaka deneyin. Bir başka gün birbirinden farklı tariflerle burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.